Değerli seyirciler, sevgili Dalaman halkı, Ortaca halkı, her iki vatandaşımızı da ilgilendiren Cumhuriyet'in ilk 15 yılı içinde gerçekleştirdiği devasa hamlelerinden sadece bir tanesi olan ve bu da Dalaman ile Ortaca ilçelerimizin ortak noktası, tam tamına yarısından bir ona bir ona nasip olan, kısmet olan Atatürk Köprüsü'nün üzerinden sizlere sesleniyorum. Geçen hafta Edirne'deydim biliyorsunuz. Ailemi bayram münasebetiyle ziyarete gittim, görüştüm. Allah nasip etti. Edirne valimizle tanışmak nasip oldu. Ona Dalaman Belediye Başkanımız Sayın Muhammed Karakuş'un hediyesini takdim ettim. Ve şu an kendisi de başka bir vilayetimizde Batman'ımıza vali olarak atandı. Kısmetse orada kendisini de ziyarete gideceğiz. Neden bunları anlatıyorum? Doruk Türk hem yerel hem ulusal diyeceğim, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tüm vilayetlerinde ve ilçelerinde gücümüz ve zamanımız yettikçe var olan sorunlarıyla dertlenen, üzülen, çözüm üretmeye çalışan fayda odaklı bir kanal. Adımız da, sloganımız da temiz televizyon, temiz toplum. Şimdi neden bu köprüdeyiz? Geçen hafta sizlere sosyal medya aracılığıyla seslenmiştim. Bir açık mektup şeklinde Dalaman Kaymakamımıza ileteceğim bir program bu. Neden şahsına münhasır, neden kişiye özel bir program? Çünkü bu konu ne Dalaman Belediyesi ne Ortaca Belediyesi ile alakalı. Onlarla alakalı olsa zaten kendilerine seslenerdik. Daha öncelerde yaptığımız gibi ve halihazırda yaptığımız gibi. Fakat burası Cumhuriyet'in emaneti olan çok çok önemli tarihi bir köprü ve görüntülerde de izlediğiniz gibi içler acısı. Dolayısıyla biz bir önceki kaymakamımızdan, Ali Bey'den konuyla alakalı istirhamda bulunmuştuk, göreve davet etmiştik, yapılması gerekenleri yazılı olarak dile getirmiştik. Maalesef gördüğünüz gibi gerçekleşmedi. Yarım kalan hikayeler var. Bu da yarım kalan bir hikaye. Bu hikayenin sonuca ulaştırılmasını istiyoruz. Dalaman Kaymakamımız Sayın Mesut Yakuta'yı bilgilendiriyoruz. Mutlaka kendisi mevcut devletimizin resmi aracıyla buralara gelmiştir, görmüştür. Görmesi de gerekiyor. Bu noktada buradan geçerken bu detayları gördü mü görmedi mi bilmiyorum. Gördüyse şu ana kadar bir adım attım atmadığımı onu da bilmiyorum. Benim görevim basın olarak burada yaşayan, ikamet eden, buranın ekmeğini, suyunu, havasını koklayan bir kişi olarak kendisini göreve davet ediyorum.
Abicim görüşmek üzere.
Biz bu zamana kadar ki yaklaşık Doruk Türk 11 yıl, 12. yılını doldurmak üzere asla devletin hiçbir kurumuyla ters düşmedik. Kişilerle, şahıslarla hiçbir işimiz olmaz. Biz devletçi gelenekten gelen, devlet terbiyesi almış, devlet adabıyla yürümeyi bilen bir kurum ve kişiyiz. İş bu noktada istiyoruz ki Dalaman'ımıza hizmet eden veya etmeye çalışan, etmesi gereken kişi, kurum ve kuruluşları bilgilendirmek, bir an önce el atılması gereken hususlarda ivmeyi, hızı kazandırmak. Bu noktada gördüğünüz gibi köprümüz Atatürk Köprüsü'nden çıkmış, Aşıklar Köprüsü durumuna gelmiş durumda. Herkes sevgisini ne güzel 1930-35 yılları arasında gerçekleşen bu köprüye fütursuzca yazıyor. Belden aşağı kelimeleri kaydetmedim. Neler neler var.
İnsan buradan geçerken içinin cız etmesi gerekiyor ve bir an önce, yarın değil, dün bu icraatın yapılıp bu köprünün bir an önce karayollarıyla mı çalışılır, genel müdürlükle, mevcut buradaki müdürlüklerle mi çalışılır, yoksa bakanlıkla mı devreye girilir? Nereden, nasıl, hangi şekilde finansmanlar ve işbirliği oluşturulacaksa o benim işim değil. Akıl vermek de bize düşmez. Sadece fikirlerimizi beyan ediyoruz. Bir an önce değerli kaymakamım Sayın Yakuta, lütfen bu işe el atalım. Biz size her hafta bir konuyla somut olarak bilgilendirmede bulunacağız ve bu işin takipçisi olacağız. Hafta hafta bir gelişme oldu mu? Sizler bize, telefonumuz da var sizde, yerimiz de belli. Daha önce açılışımıza da geldiniz, Allah razı olsun. Birlikte nasıl çalışırız, ne yaparız, Dalaman için neler yapabiliriz? Bizim derdimiz bu. Bizim derdimiz Dalaman. Bizim derdimiz memleket. Sevgili seyirciler, sizlerin önünde, kamuoyu nezdinde bu seslenişte bulunduk. Biz bu videoyu da Sayın Kaymakamımızı da etiketleyeceğiz. İçişleri Bakanımızı etiketleyeceğiz. Ulaşmamız gereken hangi kurum varsa biz görevimizi basın olarak ve bireysel olarak yerine getireceğiz. Getirmek için çalışıyoruz. Buradan tüm aziz Türk milletine saygı, sevgi ve şükranlarımı sunuyorum. Allah'a ısmarladık efendim. Dalaman'dan sevgiler, saygılar. Dalaman güzellikleri hak ediyor. Dalaman çalışmayı hak ediyor. Dalaman icraatı hak ediyor.